Sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı kaldığı yerden Erzurum'a yolculuğuna devam ediyor. Sizlere Erzurum'dan haber vermeye devam ediyoruz efendim. Bugün kafe sektöründe faaliyet göstermekte olan Faik Bey'in konuğuyuz. Şimdi kendisinden sektörle alakalı, işletmeyle alakalı tüm haberleri alacağız. Hep birlikte izleyelim. Faik Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz de hoş geldiniz. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Bizler değil, sizlerin güler yüzlülüğü ve misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim Faik Bey. E, işletmemizden bahsetmeden önce e, çok kısa sizleri tanıyalım. E, kaç yıldır sektördeyiz? Burası ne kadar zamandır Erzurum'da faaliyet gösteriyor?
Şimdi uzun zamandır biz sektördeyiz ama burası yeni bir kuruluş oldu. Yeni ihalesini aldık Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Ee, önceden Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne aitti. Fakat biz ihaleyle aldık, özelleşti. Yaklaşık üç aydır da açık. Bütün halkımıza açıktır. Yani sadece sporculara ya da e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne ait değil. Bütün halkımıza, bütün Erzurum halkımıza, dışarıdan gelen bütün halkımıza açıktır.
Gerçekten işletmeye girdiğimiz andan itibaren dikkatimizi çekenlerden bir tanesi de buranın manzarası. Sizler de hemen bir yan ekranda manzarayı görüyor olacaksınız. Peki burada ürün çeşitliliğimiz ve menümüzden bahsedelim. Buraya geldiğimizde hangi lezzetleri tadabiliriz?
Burada bütün e, sıcak ve soğuk yemekleri alabilirsiniz. Soğuk ve sıcak içeceklerin hepsi mevcuttur. Bütün e, halkımıza her istediği şey mevcut. Eksiklerimizi her geçen gün tamamlıyoruz. Yani bulabileceğiniz her şey var burada şu an mümkün.
Peki aşçımız özel olarak e, diyelim ki spesiyel ürünler vesaire çıkartıyor mu? Ya da Erzurum'a özel mesela yöresel yemekler olsun. Bunların da hizmetini veriyor musunuz?
Erzurum'a özel yöresel yemeklerimiz şu an için yok. Fakat e, Erzurum'a özel yöresel tatlılarımız falan var. Izgara çeşitlerimiz var. E, bunun yanında e, hamburger falan, cheeseburger, bu tür şeyler. E, ya dünya mutfağının hemen hemen yüzde seksenini bulunduruyoruz.
Peki bu işletme e, koronavirüs tedbirlerine uygun çalışıyor mu? Yani ne gibi tedbirler aldınız?
Bütün e, tedbirleri uyguluyoruz. Aynen devletin sunmuş olduğu bütün tedbirleri aynen biz de uyguluyoruz. Maske şeyi falan her şey mevcut.
Maske, eldiven, bone, aynı şekilde aşçılarda da o şekilde oluyor. Ee, peki burada e, diyelim ki Erzurum'a geldik. Gerçekten ilk başta da söylediğimiz gibi manzarasıyla zaten dik, direkt sizi çeken işletmelerden bir tanesi. Yani şu manzaraya karşı kahve içmek için bile buraya gelinir diyoruz. Ee, peki insanlar Erzurum'a geldiklerinde ya bizzat Erzurum'da yaşayan yerli halk ya da buraya turistik olarak ziyaret edenler neden burayı tercih etmeliler?
E, hem Erzurum'un büyük bir simgesi ve şehri tepeden bakmak için en ideal bir restoran ve kafeterya. E, genelde de insanlar, dışarıdan gelen insanlar e, burayı çok tercih ediyor. Fakat yer daha önce burası açıktı Spor, Gençlik Spor Müdürlüğü'nden dolayı. Kapandığı için uzun bir süre şu an halkın haberi, haberi yok.
Gerçekten Erzurum'a geldiğinizde tüm Erzurum ayağınızın altında, A noktasından Z noktasına kadar Erzurum'un her yerini görmüş oluyorsunuz. Ee, peki burada aşçımızın el lezzetine güveniyor muyuz? Erzurum genelde cağ kebabıyla meşhur ve et yemekleriyle meşhur olan bir ilimiz.
Tabii tabii. Burada da bizim ızgara çeşitlerimiz falan var. Ustalarımız da gayet bu konuda çok başarılı, çok iyi ustalar çalıştırıyoruz. Sabah ayrı, akşam ayrı ustalarımız var.
Ee, dediğim gibi e, şehrin görebileceğiniz bütün her tarafını görebileceğiniz en güzel mekanlardan birisi. Akşam manzarasında gündüzün fotoğraf çekebilmek için akşam da o manzarada o ışıkların altında çay içebileceğiniz, yemek yiyeceğiniz en güzel ortamlardan birisi.
Peki Erzurum'a geldik, e, buraya gelmek istiyoruz e, ya da burayı incelemek istiyoruz gelmeden önce. İzleyenlerimiz ya da potansiyel misafirlerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşıp inceleyebilirler?
Kule Towers medya hesaplarından bize ulaşabilirler bütün halkımız.
E, bitirmeden önce eklemek istediğiniz, söylemek, seslenmek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alalım sizden.
Kule Towers kafemiz bütün halka açıktır. Bütün halkımızı bekliyoruz.
Bizler sizlere buradan haber vermiş olduk, sizleri haberdar etmiş olduk efendim. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden başka bir durakta devam etmekte.